Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni yumurta toplama videosuyla sizlerleyim. Şöyle başlayalım yumurtalarımızı toplamaya. Oyunlar. Yumurtalarda şöyle. Hayvanlar da sıcakla bağırma, çağırma çok. Haliyle onlar da zor yani, kırk derece Antalya sıcağında epeyce zorlanıyorlar. Allah. Ligorinler bembeyaz yumurta yapar arkadaşlar. Safkan beyaz yumurta yaparlar. Tinted'lar krem rengi yumurta yapar. Beyazdır. İbik yapısı şöyle Ligorine göre ibik yapısı, yapısı yatık değildir. Daha diktir. Lohman kırmızıya yakın yumurta yapar. Atakslarda böyle bir hafif daha böyle açık renk krem beyaz arası bir renkte yumurta yapar. Lezzet farkı verdiğiniz e, iç, protein değeri ve içerikle alakalıdır. Onun dışında pek tavuktan tavuğa yumurta lezzeti değişir mi inanın bilmiyorum. Sıcakta fanımız çalışıyordu. Video çekeceğim diye kapattım. Haliyle sıcak, terliyoruz.
Olabildiğince hayvanları geç. Aslında birçoğu yumurtlamış ama yine de sarkıtıyorlar. Yani aldığımdan bu tarafa bir ay geçti. Ligorinler biraz geç. Geç saatlere bırakıyorlar yumurtayı, böyle öğlen iki üç civarına kadar sarkıtıyorlar. Bir sürü holluk var. Yaklaşık elli tane. Kışa doğru bu folluk sistemini değiştirmeyi düşünüyorum. Bunun nedeni ise kışın yumurtanın kirlenmemesi lazım. Çünkü kirli yumurtayla uğraşmak çok aşırı bir zaman alıyor. Temizlemesi, kolilemesi epey insanın vaktini alıyor. Bundan dolayı burayı işte suntadan malzeme alıp küçük küçük bölmelerle şöyle şu pencere köşesine kadar dönmeyi düşünüyorum. Hem yere yumurta yapma olayından da kurtulmak lazım. Şimdi toprağı serin buldukları için yere güzelce geliyorlar. Yeri tercih ediyorlar. Şöyle. Gördüğümüz üzere hala yere yapmalara devam. Böyle kapının önü, arkası, üstü, başı dinlemezler. Canları nereye istiyorsa hanımlar oraya yumurtayı bırakıyorlar. Şöyle şurada da bir cinsimlerimiz var. Yumurtamızın hemen hemen yarıdan biraz fazlasını toplamış olduk. Dediğim gibi biraz geç yumurta yapıyorlar. Zamanı sarkıtıyorlar. Işıklandırma sistemi olduğu halde böyle bir güzellikleri var. Bize yaptık. Şöyle son folluğumuza da bakalım. Hanımımız ne yapmış? Ne yapmış yapmamış.
Evet arkadaşlar, sizinle de bugün yumurtanın bir kısmını toplamış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim.